Efe'cim merhaba.
Merhaba Can.
Herkese merhaba, hoş geldiniz. Altı Üstü Düşün yeni bir podcast dizisi. Bizim Efe ile bir araya geldiğimizde konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz bir takım konuların aslında özü itibariyle düşün dünyamıza, sanat dünyamıza, kültür dünyamıza ilişkin bazı konuların konuşulduğu bir podcast dizisi olacak. Konuştuğumuz bizim sohbetlerimizi meşgul eden, dolduran bir takım konulardan bir seçki yaptık aslında ve sizlerin de katılabileceğini umduğumuz keyifli sohbetler haline getirdiğimizi düşünüyoruz. Örneğin alternatif tarih konuştuk. Örneğin Nazi Almanyası Türkiye'yi işgal edebilir miydi? Etseydi ne olurdu? Bunun üzerine konuştuk. Örneğin komplo teorileri üzerine konuştuk. Bu içinde bulunduğumuz ve çıkacağı da benzemediğimiz yakın zamanda Covid-19 sürecinin ürettiği, Covid-19 sürecinden doğmuş en eğlenceli, en komik ama en düşündürücü aynı zamanda komplo teorileri üzerinden konuştuk. Aidiyet konuştuk. Türkiye'de genç olmayı konuştuk. Türk kültürünün yurt dışındaki etkisini, izini konuştuk ve çok önem verdiğimiz bir başka konu konuştuk. Bizim ideolojimiz ve düşünce dünyamız sanat zevklerimizle nasıl ilişkiye geçiyor, nasıl etkiliyor bunu? Bunlar üzerinde durduk. İsteğimiz sizlerin de bu konularda bizimle sohbet etmek istemeniz, sizi de bu sohbetin içine katabilmek.
Can gayet güzel özetledi. Bizim gündelik hayatımızda gerçekten keyif aldığımız, yani kendi aramızda tartışmaktan keyif aldığımız belli başlı konulardan bahsettik. 4 bölüm sürdü ve bizim gerçekten Can'ın da bahsettiği üzere istediğimiz yegane şey bu sohbetlerin kayıtla ibaret kalmaması. Yayınlandıktan sonra yayınladığımız platformlar üzerinden sizlerle de etkileşime girebilmek, daha tartışılacak noktaları varsa sizlerle tartışabilmek, eklenilecek kısımlar varsa, bizim atladığımız kısımlar varsa onları sizlerden duymak, onlar üzerine de tartışabilmek, sohbet edebilmek, yani topluca bir beyin fırtınası yapabilmek diyebiliriz aslında.
Çok doğru.
Bu işi yapabileceğimiz, bu beyin fırtınasını yapabileceğimiz kanalda podcast'i yayınlayacağımız belli platformlardan olacak. Özellikle Spotify'da, Apple Podcasts'te, YouTube'da biz bu bölümleri yayınlamaya başlayacağız ve dilerseniz işte YouTube'da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dilerseniz hem şahsi hem de Altı Üstü Podcast sosyal medya hesabını paylaşacağız. Bunların bağlantılarını koyacağız. Onlar üzerinden de bizlere yazabilirsiniz.
Altı Üstü Düşün'le birlikte 2020'nin ortalarında yapmış olduğumuz Altı Üstü Kitap'a aslında bir yan proje, bir ikiz proje ortaya koymuş olduk ve bu iki projeyi ve belki de gerek bizim gerek başka değerli dostlarımızın ileride yapmak isteyebileceği başka projelere de çerçeve olabilmesi açısından Altı Üstü Podcast olarak yeni bir görsel kimlik ve yeni bir ad belirledik. Altı Üstü Podcast bizim aslında temel ilkelerimizi taşıyan genel bir çerçeve olacak. Yani altı üstü kitap ve altı üstü düşünde ortak bir takım şeyler var. En önemlisi şu, bunlar birer sohbet. Yani ikili birer sohbet aslında ama dediğimiz gibi sizlerin de katılımını özellikle altı üstü düşünde daha fazla istiyoruz ve bekliyoruz. Bir diğer not şu. Biz altı üstü düşünü 2020'nin son haftalarında kaydettik. Ancak bir takım nedenlerden ötürü içinde bulunduğumuz salgın süreci de bunlardan biri, istediğimiz hızda ve istediğimiz zamanlamada yayınlayamadık. Bunun geriye dönüp baktığımızda konuştuğumuz şeyleri boşa çıkartan bir durum olduğu kanısında değilim kendi adıma. Çünkü geriye dönüp baktığımızda yine siz de dinlediğinizde göreceksiniz, belli konularda birkaç ay içerisinde arpa boyu yol gidememişiz. Belli konularda da bir takım değişiklikler olmuş. Belki yeri geldiğinde bunlar sizinle yaptığımız sohbetlerde, sizinle yaptığımız tartışmalarda konuşulur, tartışılır. Ama temel nitelikler bakımından konuştuğumuz konular hala geçerli. Bu da bizi aslında içinde bulunduğumuz süreçlerle ilgili, içinde bulunduğumuz toplumsal bir takım bunalımlarla ilgili belki de düşündürmeli. Zaten bizim podcast'te istediğimiz şey de bu. Bizi düşündürecek bir takım şeylerle ilgili, bilimsel olmayan, ahkam kesmeye uğraşmayan, ders vermeye çalışmayan, öğretici olmaya çalışmayan bir sohbette bulunabilmek ve bu sohbette sizlerle bir araya gelebilmek. Umarız başarılı olmuşuzdur, umarız beğenirsiniz. Birinci bölümde görüşmek üzere.
Birinci bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.